Spielberg bize bir boş kağıt uzatsaydı ve deseydi ki önümüzdeki 10 yılın filmini buraya yazın. Yani bu projeyi bir cümleye indirin. Geleceğin, yakın geleceğin, hatta tasarlanmış yakın geleceğin filminin cümlesi ne olurdu? Ben biraz bugün sizlerle birlikte bunu bulmaya çalışacağım. Bir egzersizdir bu zaten. Yani bir senaryo <laughs> toplantısı gibi. Benim de aklımın erdiği şey o, kusura bakmayın. Şimdi bu önümüzdeki filmden bahsetmeden önce biten bir filmden bahsetmek istiyorum ben. 1800 yılında başlayan ve adı Sanayi Devrimi olan uzun metraj filmin 2020 yılında final yaptığını düşünüyorum. Aslında final sahneleri belki önümüzdeki 10 yıl devam edecek ve yavaş yavaş yumuşak bir sona erecekti ama korona çok sert ve büyük bir nokta koydu bu filme. Ve ben Sanayi Devrimi filminin bittiğini, sona erdiğini, hatta şu anda arka jeneriğinin aktığını düşünüyorum. Peki bu filmin, yani biten filmin cümlesi neydi? Ya da kelimesi? Bence kitle için üretimdi. Sanayi toplumu kitle için üretim yapıyordu. Sanayi toplumunun üretim biçimi filmin hem ismini hem de konusunu belirliyordu. Bir üretim bantı kurulup milyonlarca insan için aynı ürün milyonlarca adet üretiliyordu. Milyonlarca insan aynı arabayı kullanıyordu, aynı konutlarda, aynı evlerde oturuyordu, aynı gömlekleri giyiyordu, aynı hamburgeri yiyor ve bu aynılık, bu standartlık, yani her yerde aynı hamburgeri yapmakla gurur duyuyordu sistem. Biz her yerde aynı şeyi üretebiliyoruz diyordu. Hatta aynı ilaçları içiyordu insanlar. Her birinin vücut fonksiyonu farklı, kiminin tansiyonu var, kiminin kan değerleri düşük ama ilaçlar dünyanın her yerinde aynıydı. Doğal olarak da yan etkiler farklıydı. Yani milyarlarca insana aynı ilaç üretiliyordu. Milyonlarca insan için aynı pantolon üretiliyordu. Benim gibi insanlar da o pantolonun paçasını kısaltmak zorunda kalıyordu. Çünkü adam standart pantolon üretiyordu. Ben standart değilim ki. Ben onu terziye götürüp biraz tadilat yapmak zorunda kalıyordum. Beni görmüyordu sistem pantolon üretiminde. Ama bu film bitti. Bu bir şeyi üretip milyarlarca insana satmak sanayi toplumuydu. Sona erdi, bu film bitti. Şimdi yeni başlayan bir filmimiz var.
Bu filmin cümlesini şu anda belirlemek gerçekten çok zor. Çünkü çok başındayız. İnsanlık daha yaşadığımız şeyin ismini koyamıyor. Profesör Ahmet Arslan var. Çok değerli bir felsefe tarihçisidir. O böyle...
Birol Bey, son 2 dakikamız uyarısını yapayım. Ondan sonra devam lütfen.
Eyvah. Hemen hızla geçiyorum o zaman. Şimdi o zaman yeni filmimizin anahtar cümlesi kişiselleştirme olacak. Kişiselleştirme üzerine bir film kuracağız. Aslında bu bizim için çok yabancı olduğumuz bir şey değil. Mesela ben hala bakkaldan alışveriş yaparım. Darıca'da Lütfü abi var. Lütfü abiye gidiyorum, diyorum ki Lütfü abi peynir var, ver bana. Diyor ki peynir yok. Her yerde peynir var. Diyor ki sana gitmez. Çünkü beni tanıyor ve benim yiyeceğim peyniri biliyor. Lütfü abinin böyle 10, 20, 30, 40 müşterisi var. Hepsine bu butik servisi verebiliyor. Ama milyonlarca müşterisi olsa bunu yapamaz. İnsan bunu yapamaz ama yapay zeka yapabilir bunu. Kişiselleştirilmiş bir dünyayla karşı karşıyayız artık. Sanayi toplumunun aynı ürünü satabildiğin kadar çok kişiye sat tavrı değişti. Şimdiye kişiye özellik var. Ben kişiye özel söyleyeceğim çok şey var ama vakit kalmayacak.
Maalesef.
Biraz medya sektörüyle bitireyim. Çünkü filme bağlamak istiyorum izninizle. Çünkü bir film var kafamda. Şimdi bizim kişiselleştirilmiş içerikle tanışmaya hazır olmak lazım. Yani ben bir filmin müzikleri, mesela ben klasik müzikten hoşlanıyorsam o film bana klasik müzikle gelecek. Siz rap müzikten hoşlanıyorsanız aynı filmi rap müzik olarak dinleyeceksiniz. Ben uzun filmden hoşlanmıyorsam algoritma bana filmi kısaltarak izletecek. Biyo algoritmalardan sonra eğer benim kalbim filmin heyecanlı sahnelerine yeteri kadar, yani benim için bir risk hissediyorsa algoritma bana o sahneleri göstermeyecek. Yani algoritma kişiye özel üretimde benim adıma karar verebilecek. İşte buna yararcı diktatör deniyor. Ya benim adıma karar veriyor. Mesela bunu anneler yapar, babalar yapar. Çocuklar için anne baba faşisttir. Çocuk süt içmekten nefret eder. Anne der ki hayır içeceksin çünkü bu senin yararına. Şimdi yapay zeka, bu yararcı diktatör bize sormadan bizim adımıza karar verecek. Ve benim eğer bir gün Spielberg'in odasına gidip projemi sunarsam filmimin adı Yararcı Diktatör olacak. Bunun cümlesini not almıştım. O cümleyle bitireyim. Yapay zekanın bize ait kararları bize sormadan vermesi de filmimin cümlesi olacaktır.